Bizim okulumuzda revir yok.
Yani bize hani tuhaf tuhaf bakmasınlar mesela, hani normalmiş gibi böyle hani toplumdan soyutlanmayalım. Hani bu konuda daha çok bilinçli olurlarsa bize de daha çok yardımları dokunur.
Diyabet e, öyle bildiğiniz gibi mesela iğne yapmak o kadar da zor değil, hiç can yakmıyor. Yani mesela bazıları der ki nasıl yapıyorsun onları, sana yazık. Yani ah canım benim falan diyor. Aslında hiç de öyle bir şey değil. Bu bir yaşam tarzı ve böyle olması gerekiyor. Yani bunları diyorum. Yani hiç de öyle düşündüğünüz gibi değil.
Bence diyabette en zor olan şey enjeksiyon yapmak ya da beslenmeyi öğrenmek değil, çevrenizdeki insanlara diyabetin nasıl bir şey olduğunu anlatmak en zoru.
Benim e, benim için bizim okul, ben şanslıyım aslında. Bizim okulumuzda revir var, bir sağlık odası var ve e, şanslıyım ki okul müdürümüz bu konuda çok anlayışlı. Bana iki tane anahtar verdi sağ olsun. E, ama revirde e, bir buzdolabı, ilaçlarımızı, çünkü e, bizim insülinlerimiz belli bir sıcaklıkta, insülinlerimizin belli bir sıcaklıkta korunması gerekiyor. Bir dolabımız olsa çok daha iyi olurdu.
Türkiye'de azımsanmayacak kadar çok fazla sayıda diyabetli var benim durumumda olan, bizim durumumuzda olan. E, açıkçası onların da biraz e, şey olsa, istekleri, talepleri e, şey olsa, alınsa, değer verilse belki biraz daha olanaklarımız iyi olabilirdi.
Hastanede ilk e, şeker ölçümümde beş yüz yirmi yedi çıktı ama e, doktorlar pek inanmadı böyle bir şey olacağına. Sonra tekrar bir deneme yaptıklarında sekiz yüz yirmi altı çıkmıştı şekerim. E, tabii bizimki büyük bir şaşkınlık olmuştu ilk başlarda. Daha sonra e, bize bir tercih yapmamızı seçtiler. Oraya ya da hangisini istiyorsanız oraya sevk etmeliyiz dediler. Tabii ben o anda e, nasıl bir duyguya kapıldığımı bilemedim. E, sadece bir şaşkınlık vardı. Hiç e, bilmediğin, tanımadığın bir şeyin başına gelmesi tabii ki hiç kolay bir şey değildi ilk başlarda.
Öğrendiğimde biraz e, şok oldum. Al yani bir hafta etkisinden çıkamadım.
Diyabetli olmayan arkadaşlarıma, diyabetli olan arkadaşlarımıza yani e, acıyarak, acıma gözüyle bakmamamız gerekiyor. Yani onlarla beraber olmamız geç- gerekiyor. Yani e, onlar da çünkü e, diyabet olmayanların yapabildiklerini yapabiliyoruz. Yani normal bir insan yaşamı sürüyoruz.
Bazen gerçekten diyabetli olmak çok zor. Siz elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz ama bazen olmuyor gerçekten sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı. Tıbbi desteğe ihtiyacınız oluyor ve e, eczaneye gittiğinizde devlet bunu ödemiyor dendiğinde ben alabiliyorum belki. Üç kişi alabiliyor ama eminim alamayan beş çocuk var ve bu yüzden kan şekeri yükselen çocuklar var. Keşke bunlar olmasa.
E, Milli Eğitim Bakanı, Bakanı'ndan e, okullarda diyabetle ilgili daha çok tanıtıcı e, şeyler olmasını çok isterdim.
Evet oluyor. Öğretmenime söylüyorum. Şekerimi ölçebilir miyim diyorum. O da tabii ölçebilirsin diyor. Ölçüyorum. Eğer düşükse söylüyorum. O biraz bana para veriyor. Bak dükkandan sakız alıyorum. Biraz sakız değil de yani şeker yiyorum. İçeriden yani çay ocağından şeker getiriyor. Ona göre yiyorum ama arkadaşlarım çok korkuyor. Yani bayılacağımı düşünüyorlar. Bir kez çünkü bayılmıştım, onun için çok korkuyorlar. Üstüme titriyorlar yani.
Hipoglisemiye girdiğimde bana nasıl müdahale edeceklerini bildiklerinde.
Söyledim. Yani yanımda bir arkadaşım var. O bana çok iyi davranıyor. Onu yani çok seviyorum. İkimiz birlikte dolaşıyoruz. Yani o ne alırsa bana da bir veriyor. Yani ölçü ölçü veriyor. Düştüğü zaman yiyorum. Yükseldiği zaman koşuyoruz birlikte. Ama derslerde ben tek koşuyorum. Yalnız oluyorum. Ama ondan, ona da teşekkür ediyorum.
Yemekhanede de daha çok meyve olsa mesela, hani bu tatlı pasta yerine hani meyveler verilse zaten sadece benim için değil diğer öğrenciler için de daha sağlıklı olurdu.
Bir beden eğitimi öğretmenim <laughs> vardı. O bazen san, sanırım sorumluluk almaktan korktuğu için, yani çünkü öğretmenler hani e, bizim şekerimiz düşer falan diye çok korkuyorlar. Bunlar özellikle şeker düşüklüğünden. Ama bunun yani bizim e, kontrol kontrolün bizim elimizde olduğunu, bunun aslında çok korkutucu bir şey olmadığını anlatabilirsek daha iyi olurdu. Beden eğitimi öğretmenim de bu yüzden korktuğu için bazen beni e, derste oturtabiliyor. Bunun değişmesini çok isterdim.
Diyabet kamplarının sayısı artırılsa e, daha iyi olabilirdi.
Arkadaşlarımın mesela bazen öğretmen ders anlatırken ben çok halsiz oluyorum, yani söyleyemeyeceğim kadar. Başımı e, sıranın üstüne koyuyorum. O zaman beni e, e, öğretmenim fark ediyor. Özge şekerim mi düştü diye şey yapıyor. Böyle e, ted, e, böyle tedbirli olmalarını, yani ben bazen e, çok halsiz oluyorum, bir şey diyemiyorum. O zaman beni fark edip müdahale, müdahaleyi yapmalarını ve de daha tecrübeli olmalarını isterdim.
Bizim sesimizi duysunlar, bize sahip çıksınlar istiyorum. Hem Sağlık Bakanımıza hem de Milli Eğitim Bakanımıza.
Özellikle şey e, diyabet çocuklarına turuncu iğnelerimiz var bizim. Onları saklamamız için özel dolap, dolaplar, küçük dolaplar e, getirtirim.
Keşke öğretmenlerim ben okulun ilk aylarındayken çok idrara gittiğimde bir şeyleri fark edip de anlayıp bize erkenden haber verebilselerdi.
Ee, şunu söylemek isterim. Ee, bazen bizim kan şekerlerimiz düşebiliyor. Ee, eğer olur da kalemi titreyerek yazıyorsam ya heyecanlanmışımdır sınavda ya da şekerim düşmüştür. Bazen bunun farkına varamıyoruz. Genellikle varıyoruz ama e, bizi arada sırada yoklarlarsa hiç fena olmaz.